Evini kiraya verenlerin yılda bir defa beyanname vererek ödedikleri kira vergisinin otomatik vergi haline dönüşebileceği iddia edildi. Mevcut yasaya göre bir yıl boyunca elde edilen kira gelirlerinin vergisi bir sonraki yıl beyanname verilerek ödeniyor. Beyan sırasında her yıl yeniden değerleme oranında artan istisna tutarı toplam gelirden düşülüyor ve kalan kısım üzerinden %15'ten başlayarak vergi alınıyor. Yeni getirilecek sistemde ise kira gelirleri tıpkı çalışanların her ay maaşından yapılan vergi kesintisi gibi kesintiye uğrayabilir. Yeni vergi paketiyle kiracı kirasını her ay bankaya yatıracak. Banka hesaba düşen kira parasının %20'sini vergi olarak kesip maliyeye gönderecek. Geriye kalanı ev sahibinin hesabında bırakacak. Bu durumda evini 10 bin liraya kiraya veren ev sahibinin aylık kira geliri 8 bin liraya düşecek. Kirada stopaj uygulamasına geçilmesiyle devletin ev sahiplerinden 40 milyar liralık kira vergisi tahsil edeceği hesaplandı. Ev sahipleri 12 aylık kira gelirinin bir aylık tutarını devlete vergi olarak öderken yeni düzenlemeyle 2 aylık kirayı devlete vermek zorunda kalabilir. Uygulamanın 2025'ten itibaren elde edilecek kira gelirlerinde geçerli olacağı ifade edildi.